Herkese İtalya Monza pistinden merhaba. Bugün İtalya'da şansımızı deneyeceğiz. Son galibiyet alan takım olarak, araç olarak giriyoruz. Hollanda'dan sonra sıralama turlarıyla başlayacağız. Şimdi ikinci turumuzu da bitirdik. Üçüncü tura başladık. Şu anda on dördüncü gözüküyoruz. Bir tur daha atıp şansımızı deneyeceğiz Q ikiye kalmak için. Hollanda'daki galibiyetten sonra, yoğun yağış altındaki galibiyetten sonra ve sadece dört aracın bitirdiği yarıştan sonra burada aracın sürüş hissiyatı oldukça güzel. Birkaç güncelleme de geldi buraya. Böylece araç kendini daha iyi hissettiriyor şu anda. Şimdi sıfır nokta ikilik bir gelişimle geldik. Çizgi geçiyoruz ve on üçüncü sıra gözüküyor şu anda. Bakalım seans sonunda Q ikiye kalabilecek miyiz? Ve on bir ve on üç oluyoruz. Fernando Alonso ile birlikte ve Daniel Ricciardo en hızlı isim oluyor McLaren'den. McLaren burada da çok hızlı. Norris de üçüncü olmuş. Q ikiye kalıyoruz takım olarak. Şimdi Q ikideyiz. Şu anda on üçüncü sırada gözüküyoruz. Bakalım bu tur sonunda yükselebilecek miyiz veya Q üçe kalabilecek miyiz? Şimdi parabolikayı da geçip Start finish düzlüğüne çıkıyoruz. Ve onuncu gözüküyoruz. onuncuyuz şu anda. Q üçe kalıyor gibiyiz. Seans sonuna bakalım. Ve on ikinci oluyoruz. Fernando Alonso dokuzuncu oluyor. Biz ise on ikinci olduk. Q iki'de eğleniyoruz. Q üçe kalamadık. Fernando Alonso devam ediyor yoluna şu anda. Ve yarış gününe geliyoruz.
It's time for the Italian Grand Prix once again, here at the beloved and iconic Autodromo Nazionale di Monza.
İtalya Monza'da sezonun dokuzuncu yarışı.
With the lowest downforce and drag of any circuit in the season, expect to see drivers making the most of the slipstream effect here today.
Tam bir hız cenneti.
We're twelve miles northeast of Milan for today's Grand Prix at a Monza circuit where we can expect top speeds of around two hundred and fifteen miles per hour.
beş nokta yedi kilometre, on bir dönüşlük bir pist.
eleven corners on this three point six mile track, with seven of those coming in the form of chicanes.
Çizme şeklinde.
And with a good slipstream and D R S open, there should be plenty of opportunity for some passing here today. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's have a chat about McLaren. What do you make of their performance so far this season?
Lando Norris bilgileri ekranda.
Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment.
Pole pozisyonundan başlayacak takım arkadaşı Daniel Ricciardo ile birlikte.
Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen.
McLaren'ler bu sezon İtalya'da gerçekte olduğu gibi burada da iddialılar.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Lando Norris will lead us away from pole position, with Daniel Ricciardo slotting in alongside.
Lando Norris ve Daniel Ricciardo en önden başlıyor gridde.
Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Bottas, Max Verstappen and Perez, Leclerc, Fernando Alonso, Tsunoda and Pierre Gasly, the captain, Vettel, Kimi Raikkonen and Giovinazzi, Russell, Mick Schumacher, Lance Stroll and Carlos Sainz.
Mercedesler üç ve dört, Red Bull'lar beş ve altı oluyor. Takım arkadaşımız sekizinci. dokuz on Alpha Tauri'ler. Biz on birinci sıradan başlayacağız. Grid cezası almış olan olabilir. Evet, Sainz grid cezası almış.
They've taken a grid penalty. Latifi and Nikita Mazepin. That's it then. It's time to go racing as we head to trackside for today's race.
Ve böylece bir sıra daha yükselmiş olduk. Şimdi formasyon turu ile İtalya Grand Prix'sine start vermiş olacağız.
Launch map is good, but we need to learn the gears, so go into each one when you can. We're gonna need some work on the brakes, so put some energy into them and warm the tyres as well, please.
Araçlar griddeki yerlerini alıyor. İtalya Monza pistinde start verilmek üzere artık. beş kırmızı ışık sönüyor ve İtalya Monza'da start verildi önümüzde. Alpha Tauri'ler var. Çok iyi bir kalkış yapamadık ama yine de iyiyiz. Şimdi içeriden bir bakış. Küçük bir temas Leclerc ile Alonso geçti. onuncu sıraya yükseldik. Arkamızda Raikkonen var. Gasly ile birlikte. İlk sektörü geride bırakıyoruz.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful.
Gasly Raikkonen'i geride bırakıyor. Şimdi Parabolika'ya doğru yaklaşırken Pierre Gasly atak yapıyor. Yanımıza kadar sokulmuştu ama yetmedi gücü. Şimdi start finish düzlüğüne çıktık. Tekrardan yaklaşıyor. Yine müsaade etmedik Pierre Gasly'nin geçmesine. Aracın sıralama turlarına göre sürüş hassasiyeti daha kötü şu anda. Sıralama turlarında daha iyi bir araç vardı. Şu anda daha kötü. Yavaş virajlarda dönmekte sıkıntı yaşıyoruz.
Pierre Gasly yine çok yakın. Yine atak yapmaya çalışıyor. Parabolik öncesi önümüze geçiyor. Düzlüğün sonunda yerimizi korumaya çalışıyoruz. Norris'ten hızlı tur geldi. Şimdi tekrardan atak yapıyor Pierre Gasly.
D R S is being enabled this lap. We can use D R S when you are within one second of the car ahead and in the D R S zone.
D R S'ler de aktifleşiyor. Start finish düzlüğünün sonunda yerimizi korumayı başarıyoruz ama aracı yarış çizgisinde tutmakta zorlanıyoruz. Aracın hassasiyeti oldukça kötü. Hissiyatı oldukça kötü şu anda. Raikkonen de Gasly ile olan mücadelemizden faydalanıyor. Gasly tekrardan geçti Raikkonen'i. Tekrardan bir atak yapıyor Pierre Gasly D R S ile. Şimdi önümüze geçti. İçeriği kapattı, dışarıyı bıraktı bize. Zorlanmadan geride bıraktık. Önümüze geçecek mesafesi vardı. Virajı daha geniş bir açıdan dönebilirdi ama içeriği kapatmayı, savunma yapmayı tercih etti Pierre Gasly. Tekrardan arkamıza düştü böylece. Daniel Ricciardo en hızlı tur atıyor şu anda. Vettel Raikkonen'i geçiyor. on ikinciliğe yükseldi. Alonso da Tsunoda'yı geçiyor. İkili arasında bir mücadele var. Şu anda Alonso önde. Bir Alonso, bir Tsunoda geçiyor. Pierre Gasly sıfır nokta bir saniye arkamızda şu anda. İçeriden bir atak deniyor. Bir temas. Temas ediyoruz. Bariyerlere çarpıyoruz.
Are you okay? That was a big one.
Bariyerlere çarptık. Sol ön süspansiyon kopuyor.
Confirm you're okay, please.
Tekrarına bakıyoruz. Yarış dışı kalıyoruz. İtalya Monza'da Pierre Gasly burada aracın arkasına bir temas ediyor. Ve yarış dışı bırakıyor bizi. Bariyerlere itiyor. Kızgın bir şekilde garajda yürüyoruz. Pierre Gasly'nin teması sonrası
What a fantastic Grand Prix that was, and an excellent win for McLaren.
yarış dışı kaldık. Ve günün kazananı McLaren'ler oluyor.
Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today?
Monza'da gerçek hayattaki gibi de kazanmış oldular.
Well, this was a real team victory.
Sadece Ricciardo yerine Lando Norris kazanıyor.
They put together a solid strategy today that appeared well suited to the conditions out
On track. The driver did everything that was expected of him in the moment to really execute the team's plan to perfection.
Pierre Gasly'nin yüzünden yarış dışı kalıyoruz.
A shining example of how F one really is a team sport.
Geçiş mesafesi olmamasına rağmen aracını oraya sokmaya çalıştı.
Our drivers are making their way out for the podium celebrations, and it's going to be McLaren picking up the winner's trophy.
McLaren'lerin double ile sonuçlanıyor.
Congratulations to the entire team for that fantastic performance.
Monza'da yarış. Lando Norris de basını kaldırıyor. Gerçekten farklı bir aracın yarış kazanması, değişik olayların olması heyecan katıyor.
The Drivers' Championship. Well, the gap at the top of the championship has been cut down after a difficult race today for our championship leader.
Puanlamaya bakıyoruz. Alonso da dokuzuncu bitiriyor. Gasly onuncu bitirmiş, bir puan almış.
After an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant?
Carlos Sainz certainly wasn't someone to scoff about.
Sergio Perez, Lance Stroll ve biz yarış dışı kaldık.
His ability to follow race strategies throughout with pinpoint precision has to be commended.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship. Mercedes continue to extend their lead. Meanwhile, Ferrari have improved their position.
Bir sonraki yarış Rusya Grand Prix'sinde görüşmek üzere.
A strong weekend from them as they fight their way towards the top. Well, Ant, an end to another fantastic weekend of racing.
Şimdilik hoşça kalın.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.